Hoş geldin. Adil hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Vallahi ben yorgunum ya abi.
Nasıl gidiyor kamp?
Yorucu her zamanki gibi. Sezon başı kampları yorucu olur. Yorgunuz ama iyiyiz. Çok şükür.
Geçen sene.
Yorucu ama güzel dediği gibi Adil'in. İnşallah böyle devam edecek.
Şimdi birbirinizi ne kadar tanıdığınız önemli bizim için. Kaç senedir tanışıyorsunuz?
Biz Bucaspor altyapısından beri beraberiz ya.
Yani ortalama kaç sene olmuştur?
Vallahi sekiz dokuz sene olmuştur.
Çok iyi. Güzel. Şimdi konsept beni ne kadar tanıyorsun? Uğurcan sorularını Adil sana yönelteceğiz.
Tamam.
Adil'in sorularını Uğurcan sana yönelteceğiz.
Hadi bakalım.
Adil'in Konyaspor formasıyla çıktığı ilk maç. Gençler Birliği, Beşiktaş, Rize.
A few moments later.
Sen ipucu verebilirsin.
Aynı şey sakatlanmıştı. İlk maçtı. İlk maçtı geçen sezon.
Gençler
Gençler Birliği, Beşiktaş,
Geçen sezondan ondan önceki sezon.
geçen
Ankara ekip.
Gençler Birliği.
Gençler Birliği. <laughs> Ama sen direkt söyledin. Tam tersini soralım. Uğurcan'ın Süper Lig'de oynadığı ilk maç.
İstanbul ekibiydi herhalde.
Süper Lig'de.
Ha, Süper Lig'de ilk oynadığı maç şey doksan dakika mı yoksa?
Önemli değil. İlk Konyaspor forması Süper Lig'de ne zaman giydi?
Yok. Resmen oynamıştım.
Yani deplasmanda sonradan girdim, bir kafa hatta yenmiştik maçı. Ama hangi maçta?
Uğurcan sen ipucu ver.
İpucu verebilir miyim? Yasir.
Ha, Kayseri.
<laughs> Abi ipucu değil, direkt cevap alıyorum ya.
<laughs> Kayserispor. <laughs> Kayserispor. Aynen, çünkü hatırladım ama her şeyi ya.
Uğurcan, Konyaspor dahil kaç farklı takımda forma giymiştir?
Bucaspor, Kasımpaşa, Adanaspor, Konyaspor dört.
Adil, geçen sezon yine biz Adil'le YouTube kanalı için röportaj yapmıştık. Sence hangi futbolcumuzla YouTube kanalına çıkmıştır? Soner Dikmen, Oğulcan Ülgün, Ahmet Karademir. Hatırlıyor musun sen?
Hatırlıyorum. Şu dışarıda yapmıştık.
Evet, dışarıda yaptık.
Oğulcan Ülgün mü?
Oğulcan Ülgün.
Hayır.
Doğru. Adil'in son Instagram paylaşımını hangi şehirde yapmıştır? Elazığ, Diyarbakır, Malatya.
Senin neydi?
Diyarbakır.
Diyarbakır. Güzel.
Suriçi ya. Şey camisindeydi, Ulu Cami.
Ulu Cami.
Uğurcan kariyerinde tek kırmızı kartı hangi takıma karşı gördü? Ümraniye, İstanbulspor, Ankaragücü.
İstanbulspor mu?
Hayır. Haksız bir kırmızı karttı aslında. Ee, arkama gelen bir top. Topa ben vurdum ama adama çarptım. Yani ayağım adamın karnına geldi.
Hangi adama?
Gomis.
Ümraniyespor.
Ümraniyespor'da o zaman.
Hangi teknik adam daha önce Uğurcan'ın hocasıydı?
Tamam.
A. Yılmaz Vural, B.
Değil.
Mustafa Denizli, C.
Değil.
Samet Aybaba.
Mustafa Deniz.
Mustafa Denizli. Hangi takımda Uğur?
Kasımpaşa.
Kasımpaşa.
Kasımpaşa. Adil'in Fenerbahçe'de şampiyon yaptı takım. Abi Adil bile bilmiyor herhalde. Öyle bir baktı ki bana.
Ha.
<laughs>
Konyaspor mu?
Demirspor yaptım herhalde, bilmiyorum ki.
Adana Demir, Buca, Konya. Hangisi abi? Tek şıkkı. Söyle.
Konya dedim ben ama ilk başta.
Adana Demir abi paylaşımını hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
O bile hatırlamıyor ben.
Sen bile unutmuşsun.
<laughs> Ben nasıl hatırlayayım?
<laughs>
Çünkü Adana Demir şimdi şampiyon yapıp şeye çıkardım Süper Lig'e.
Senden sonra onlar da çıktı herhalde.
Sonra kötü gitti, beni kovdular.
<laughs> İşine son verdiler ha.
Kovdular lan. Kovuldun yazısı geldi.
Uğurcan'ın sözleşmesi hangi yıl bitiyor? iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Dört buçuk yıllık gelmişti herhalde, yirmi beş. iki bin yirmi.
Kaç oluyor yani?
Nasıl? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşte bitiyor işte.
Emin misin?
Bitmiyor mu? iki bin yirmi dörtten bitiyor. Dört buçuk yıllık gelmiyordu mu?
Yok.
Üç buçuk.
Üç buçuk yıl mı geldi? Ben fazla söyledim. Allah söyletmiş demek.
Adil'in tam boyunu söyler misin?
Tam boyu.
Evet. Tam boyu kaç santimetre?
bir seksen dört.
Yaklaştı.
beş.
seksen beş. Sen Uğurcan'ınkini biliyor musun?
O da bir seksen dört seksen beştir ya. seksen dört değil mi? seksen üç mü?
seksen üç.
seksen üç değil mi?
seksen üç değil mi?
seksen üç.
Adil'in tam doğum tarihini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim. yirmi Aralık doksan yedi, on Aralık doksan yedi, otuz Aralık doksan yedi.
on Aralık doksan yedi.
Doğru.
Doğru.
Sen biliyor musun Uğurcan'ı?
Bilmiyorum herhalde.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum.
Uğurcan'ın doğduğu şehir Mardin, Kilis, Şanlıurfa.
Urfa'dır.
Urfa'dır.
Şanlıurfa. Allah.
Adil'in Malatya dönüşü uçakta söylediği şarkının adı nedir? YouTube kanalımızda. A. Sevda Yüklü Kervanlar. B. Yıllar Utansın. C. Seni Yazdım.
Yıllar utansın.
<laughs> Yıllar Utansın.
Şu geçit vermeyen Genelde bunu söylüyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
İyi söylüyor ama bunu iyi söylüyor.
Adil, Yusuf Adil hangi İstanbul takımının formasını giydi? Eyüp, Karagümrük, Tuzla.
Karagümrük.
Karagümrük. Kaç sene oynadın abi?
Altay. Kiralık oynadım.
altı ay. Senin ilk çıkış hikayen nasıl oldu?
Benim ilk çıkış hikayem yine Adil'le bağlantılı aslında.
Benle ilgili.
Ciddi mi?
Ee, A takıma ilk on altı on yedi sezonunda çıktım Buca'da. Ee, o zaman Adil oynuyordu. Ondan sonra devre arasından sonra Adil kadro dışı kalmıştı. Sonra ben o ikinci devre altı maç oynadım. Ondan sonraki sezon full oynadım. otuz altı maç. Kasımpaşa'ya transfer oldum. Orada iş, işler tam istediğim gibi gitmedi. Yani fazla forma şansı bulamadığı için ayrılmak istedim. Oradan Adanaspor'a geçtim. İki sene full oynadım. Benim için tekrardan bir çıkış yakaladığım yer oldu. Ee, oradan devre arasında Konyaspor'a geldim.
Öncelikle inşallah e, bir adaptasyon sürecini atlatıp şu turu geçmek önceliğim. Ondan sonra da gruplara kalmak. Yani tabii iki eleme daha olacak ama ben e, ilkler her zaman zor olur ya. Bir alışkanlık yapar. Yendiğinde ve mağlup olduğunda. İnşallah biz iki maçı da yenip tur atlamak istiyoruz.
Dediği gibi ilk önce ilk turu geçmek istiyoruz. Ee, İnşallah ondan sonraki turlarda da en iyi şekilde geçip gruplara kalmak istiyoruz. Ee, ülke puanına da yardımcı olmak istiyoruz.
Ya ben şuna inanıyorum. Yani iki tandem stoper birbirini çok iyi tanımalı, birbirini sevmeli. E, tabii sevdiğin arkadaşınla oynuyorsan e, bu Abdülkerim için de Ahmet için de geçerliydi. Yani rahmetli kardeşimiz. Bu senin her zaman avantajın. Çünkü e, biliyorsun ki arkana yiyeceğin topta arkadaşım yardım edecek. Ben de biliyorum ki Uğurcan, Uğurcan da biliyor diyeyim. Onun arkasına top atıldığında ben gideceğim. İki, yani uzun zaman birbirini tanıyan kişiler birbirlerini tamamlarlar yani. Ben ondan dolayı Uğurcan'la çok e, iyi anlaşabileceğimizi düşünüyorum. İyi oynadık. Beşiktaş maçını söylediniz tekrar. Bunu devam ettirebileceğimizi de düşünüyorum.
Sonuçta birbirini bilmek, arkadaşın özelliklerini bilmek, e, tabii ki saha içinde biraz daha farklı kılıyor yani. E, sonuçta nerede ne yapacağını az çok kestirebiliyorsun artık arkadaşının. Ne zaman sıkıntı yaşayacağını veya ne zaman rahat olacağını bunu hissediyorsun yani.
Taraftarlarımız bize bir itici güç olmalı. Geçen sene biraz e, eksikliğini yaşadık. Yani ben biraz açık konuşmayı seven bir insan. Bu sene tabii e, geçen senenin altında kalmamamız lazım. Biz de bunun bilincindeyiz. Çünkü top bir seviye yakaladık ve o seviyede gitmek zordur ama biz bu zorluğu aşacağımızı biliyorum.
Onun için bize itici güç olsunlar. Biz onları çok seviyoruz.
Ya birkaç maç e, çok iyiydi taraftarlarımız. Ama ben daha önceden bildiğim için e, Kasımpaşa ile deplasmana geldiğimde de görmüştüm. Yani genelde Konya stadı her zaman full olur yani. Oluyordu. E, geçen sene belki e, bazı sıkıntılardan veya <clears throat> zorluklardan dolayı olmuş olabilir ama yine de kötü değildi. Tabii ki onların desteğine, itici güçlerine ihtiyacımız var bizim de. Tüm taraftarlarımızı Konyaspor YouTube kanalına abone olmaları için davet ediyoruz.
Evet.
Sevgili taraftarlarımız, Konyaspor'umuzun YouTube kanalına sizleri de davet ediyoruz.